Ne yapıyorsunuz? Su mu içiyorsun Meyra? <laughs>
Ne oldu lan?
Meyra ne güzel su içiriyorsun kardeşin anneciğim. <laughs> Yavaş. Yavaş yavaş <laughs> Meyra. Bir sen iç, bir de kardeşin içsin.
Evet.
Hadi. Ters tutuyorsun ama. <laughs> Meyra sen öksürüyorsun ya, o da seni taklit ediyor değil mi?
Aç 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 aç.
Açıyor anneciğim, açıyor. <laughs>
Hayır. Lütfen.
Lütfen.
Ay. Ay evet yapma ya.
<laughs>
Ben düşürdüm beni. Beni düşürdün Ediz.
Yavaş yavaş yavaş.
Ediz. Yapma Ediz ya.
Tamam, kavga etmeyin kızlar, kavga etmeyin, ayrılın.
Vermem. Vermem. Ama ama.
Ay ne güzel oynuyorsunuz.